Merhabalar OrtoMedya takipçileri. Merhaba Adem, nasılsın, iyi misin?
Merhabalar hocam, sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Adem, ben de iyiyim. Bugün sana yine çok enteresan bir bölüm hazırladım.
Neyle ilgili hocam?
Dizilerle ilgili olacak bu sefer.
Mucize Doktoru.
Yok, o artık modası geçti abi. Ama bitmiyor Adem, bitmiyor bunlar. <laughs>
Eleştire eleştire <laughs> diziyi bitirdiniz hocam ya.
Ya yok. Bizimki eleştiri değil, bizimki dostane tavsiye. Sence şu anda Netflix'te kaç tane doktor dizisi var?
Hocam 5-6 tane vardır.
Değil.
6-7 tane de vardır.
Adem, benim saydığım 16 tane şu an sağlık temalı doktor dizisi var. Çoğu da Güney Kore konseptli ve hemen hemen hepsi birbirine benziyor. Adamlar da zaten birbirine benziyor. Anlamıyorsun <laughs> hangisi oynuyor, hangisi oynamıyor. Hepsinde aynı adam oynuyor, anlamıyorsun.
Hocam siz aynı diziyi 16 tane saymış olmayın.
K-POP diye bir şey var ya. Bu da K-tıp, K-tıp, Kore tıbbı, K-tıp başladı. Kurtulamıyoruz bundan abi. Şimdi yine TRT1'de yine bir Güney Kore dizisinin uyarlamasıyla artık karşı karşıyayız.
Hangisi hocam, adı ne? Kim oynuyor?
Kasaba Doktoru. Yani yine bir çeviri terörü diyelim biz buna.
Allah Allah.
İngilizcesi ne olabilir Kasaba Doktoru'nun?
Doctor of Town.
Mesela. Yok abi. Bunun İngilizcesi Doctor Romantic. Biz romantik doktor ismini Kasaba Doktoru olarak Türkçe'ye çevirmişiz.
How do this bloody? Peki endom sizin back do.
I don't speak Turkish.
Aslında bence Korece ismi kötü dizinin.
Evet, bence de.
Yani biz bence çevirdikten sonra bunu bir daha Kore'ye satalım. <laughs> Adem ne dersin? Yani düşünsene, bir doktor düşün, tek özelliği romantik ama onun dışında tanı koyamıyor, tedavi yapamıyor, ameliyat yapamıyor, hiçbir şey yapamıyor ama çok romantik.
Olabilir.
Şiir okuyor. Gelen hastaya şiiri patlatıyor.
Sevgi verir dillere. Ver öpeyim elini. Elin girsin ne bu?
Kore'de artık isim isim kalmadı değil, tanı kalmadı. O kadar çok Kore dizisinde o kadar çok tıp teması var ki artık aklına gelebilecek tüm acil servis tanıları bitti. Tanı kalmadı. Sevgili Kore dizi sektörü, başka mesleklere dalın lütfen. Manifaturacılarla uğraşsınlar, şarküteriyle uğraşsın ya. Bıraksın. SGK anlaşması yaptık herhalde biz Kore dizileriyle. Onlar yapıyor, biz uyarlıyoruz, çakıyoruz, yapıyor, uyar, çakıyor, yapıyor, çak. Neyse. Dizi kasabada falan başlamıyor abi. Önce onu söyleyeyim sana. Bu şu anda kasaba doktorunun çalıştığı kasaba hastanesi. Bu herhalde İsviçre kantonlarında bir dükün adına yapılmış bir hastanecik. Babasını kaybettiği hastanede daha sonra büyüyüp okuyarak, küllerin içinden doğarak doktor olmuş bir kahramanı anlatıyor Adem. Hastaneye ilk geliyor. İlk gördüğü sedyeye de takılarak kendini okyanusun serin sularına bırakan bir karetta gibi Hastaneye dalıyor. Korelilerin enteresan bence bir takıntısı var Adem. Devamlı insan vücudunun minimum yerlerine demir çubuk saplayıp acil servise gelme üzerine bir kurgu yatkınlığı var adamların. Bu dizide de acil servise girmişsin. İlk gelen hastanın
Parçalarından biri hastanın tam göğsüne saplanmış halde. Tam kalbe doğru gidiyor.
Abi Korelilerin yatacak yeri yok ya.
Demir parçayı da sakın yerinden oynatmayın. Duydunuz mu beni?
Yani.
Bunu da mesela söylemeye bile gerek yok normalde. Bir doktor bir doktora bunu der mi?
Yok. Daha önceki hatırlıyor musun? Bu yine bir Kore uyarlaması dizide de doktor hanım ultrason cihazı ile oradaki saatlerce kendisi ayrı bir beton haline gelmiş itfaiye erini ezerek hastadan uzaklaştırıyor. Ve gözlerinin önünde kayarak gidiyor.
Şarkısı seç, sessizce çal benim için.
Bunda da ultrasonu getiren arkadaş öyle bir vuruyor ki yatağa, yatak yerinden oynuyor. Kanama bir anda aktif bir kanama haline geliyor Adem.
Kanama kalpte.
Ne yaparsın bu durumda?
Dua ederim hocam.
Bravo. <laughs> Dua ederim. Genelde duayı yakınlarına ettiriyoruz. İşi biz yapıyoruz Adem. Hiç düşünmeden bu hastayı ameliyathaneye olduğu şekilde götürmen gerekiyor. Bu 2 kere 2 4. Tabii burada farklı tasarruflar oluyor.
Ne yapıyorsun sen ya?
Özür dilerim.
Buyurun.
Özür dilerim.
Buyurun İbrahim.
Ya programı bırakır giderim ya da bu işe adam gibi bir el koyacaksa adam gibi bir el koysun.
Giren şeyin ucunu bilemediğin için kancalı uç olabilir, eğri olabilir. Tutup çekip çıkartma mümkünatı ancak ve ancak ameliyathane şartlarında olur. Kaburgalar aralanıyor. Daha önceki dizilerde olduğu gibi el ultrasonu yardımıyla kalp, soluk borusunu, <laughs> yemek borusunu tuttu, bırak abi onu. Diyafram, çekil buradan bakayım. Aha buldum, atan bir şey var diyerek.
Kanamayı durdurdum. Sakın kıpırdama.
Kanamayı durdurdu abi. Bir şeyi tuttu, kanamayı durdurdu veya hasta öldü. İkisinden biri abi.
Kalbi tutuyorum şu an.
Neyle tutuyorsun?
Elimle.
Kalbi avuçluyor.
Kalbin sol altında küçük bir kesik var, parmağımla tutuyorum şu an.
Kalpteki deliği parmak tıpasıyla tıp harikası olarak tıkayıp hastayı kurtarma manevrasını izledin Adem. Boru mu bu? Değil. Ve büyük aşk doktor hanımın bir elini öbür hastanın kalbindeyken kendi kalbine doğru uzanan bizim doktorumuzun dokunmasıyla romantik bir hal alıyor.
Zaten romantik doktor denmesinin nedeni bu. Bu sahneyi hatırlıyor musun Adem?
Evet hocam.
Kalp Atışı dizisinde doktorun kanayan dalağa kanamayı kontrol edip eli dalağın içinde yolculuk sırasındaki görüntüsüyle aynı görüntü. Tek farkı bir, oyuncu değişti. İki, organ değişti. Gözüme çarpan bir şey, hiçbir ameliyathaneye takım elbiseyle girilip ameliyat izlenmez. Böyle bir algı olmasın, takım elbiseyle almıyoruz kardeşim. Dress code var. Dress code. Smart casual. Evet Adem. Yani yeni dizimiz hayırlı olsun. Oyuncularımızı da seviyoruz. Dizinin başında zaten belirtiyorlar. Sağlık çalışanlarını anladıkları için ayrıca teşekkür ediyoruz. Farkındalık yaratıyorlar. Yolları açık olsun. Neşterleri keskin, pansumanları temiz, dikişleri sıkı olsun.
Hayırlı olsun hocam.
Hayırlı olsun.